Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Buyurun Sayın Hamza.
Ben özür diliyorum, bir önceki önergeyi hemen oyluyorsunuz diye düşünerek oylama sonrasında konuşabilirim demiştim.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Bir konuşmacı daha olduğunu öğrenince şimdi konuşma ihtiyacı duydum. Çok teşekkür ederim söz verdiğiniz için. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İsrail'in misilleme adı altında Gazze'ye yönelik olarak başlatmış olduğu askeri harekat giderek amacından uzaklaşmış, sivillerin ve çocukların katledildiği bir sürece dönüşmüştür. En son olarak Gazze sahilinde oyun oynamakta olan yaşları dokuz ila on iki arasında değişen dört çocuğun öldürülmesine bütün dünya tanık oldu. Bu süreç uluslararası toplumun ve Türkiye'nin gözü önünde cereyan etmektedir ve maalesef bu katliama bütün e, uluslararası toplum ve Türkiye seyircidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir iki saattir televizyonların vermiş olduğu haberlere ve sosyal medyada yer alan haberlere göre İsrail Gazze'ye yönelik olarak bir kara harekatı başlatmıştır. Bu harekatın İsra- Gazze'de, Filistin'de masum sivillerin öldürülmesiyle sonuçlanacak bir sürece dönüşmesinden Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak endişe ediyoruz.
Sayın Korkmaz lütfen.
Biz burada görevde bulunan, şu an salonda görevde bulunan sayın bakanlardan bu konuda hükümetin nasıl bir yol izlediğini, neler yapmayı düşündüğünü kamuoyuna ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na açıklamasını bekliyoruz. Sivillerin, çocukların katledilmesine yönelik bütün saldırıları Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak şiddetle kınadığımızı ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Genel Kurul'a saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.